Evet. Ağırlığından anlayabiliyorum. Son turda bir tane daha bindirdim. Her turda 2-2 çekiyoruz artık. Her turda 2-2 çekiyoruz. Ama sen çok heyecanlı çıktın. Çık artık. Hadi. Sen de çık artık, şuraya bakın. Yer gök sardalya. Artık sardalyaların nereye gittiğini ben de bilmiyorum. Hadi. Bir daha attım. Evet. Hadi devam. Devam. Çok güzel. Av budur ya. İşte av budur, budur, budur. Av budur, zevk budur. Hala her yer sardalya. Bir tanesini bindirdim. Evet. iki tane oldular. Son anda ikinciyi de bindirdim. Evet. Doldur boşalt.